Irmak atkı taktı. Akın atkı tak. Online İlkokula hoş geldiniz. Online İlkokul'da bu dersimizde I sesi ile cümleler öğreneceğiz, okuyacağız, yazacağız. Öncelikle içinde bolca I sesi geçen bu cümleleri heceleyerek okuyarak dersimize başlayalım. Milli takım 6-2 yener. Itır koluna altın takı taktı. Irmak atkı almayı unuttu. Tarık Anıl'ı okula kayıt ettir. Akın kıymetli kulaklık al tak. Akın ırmakta kayık kullan. Irmak altı ekmek al. Irmak altı ekmek al. Ömer ellerini yıka. Cümlemizi buraya yazacağız. Yazmaya başlamadan önce beni iyi izleyin, takip edin. Kılavuz çizgi aralıklarının nasıl kullanıldığına dikkat edin. Cümleler büyük harfle başlar. Ö harfini bu nedenle büyük yazıyoruz. Ömer ellerini yıka. Irmak atkı taktı. Irmak atkı taktı. Melike Atatürk'ü tanı. Cümlemizi örnekteki gibi buraya yazalım. Atatürk kelimesi özel isim olduğu için baştaki A harfini büyük yazdık ve Atatürk kelimesinden sonra gelen Ü harfini kesme işareti ile ayırdık.
Melike Atatürk'ü tanı. Irmak, ailene tatlı al. Irmak, ailene tatlı al. Anıl, 6 tane limon al. Anıl, 6 tane limon al. Annem altın takı taktı. Annem altın takı taktı. Irmak, kıymalı mantı ye. Irmak, kıymalı mantı ye. Akın, atkı tak. Akın, atkı tak. Akın, atkı tak. ONLİNE İlkokul'da bu dersimizde I sesi ile cümleler öğrendik, okuduk, yazdık. Kanala abone olup bildirimleri açmayı, videodaki dersi beğenip paylaşmayı unutma. Bir başka derste görüşmek üzere, kendine iyi bak, hoşça kal.